Sen merak etme abi ben. Artık sevdamızın karşısında hiç kimse duramaz. Duranı tıkarım çıktığı yere. Duydun mu ula? Anam! Defne bacım!
Adem!
Allah! Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, ben de bomba gibiyim. Ya sen işte sen nasılsın?
Sağ ol Adem, ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Da sen Defne bacımı kaçırmamış mıydın ya? Ne oldu da geri getirdin? Sıkıldın mı yoksa? Vallahi bana bak, sana çok pis dalarım ha.
Adem. Adem tamam. Tamam sakin.
Saçmalama Adem, ne sıkılması? Düzgün konuş.
He. Sıkılmadıysan iyi o zaman. <laughs> Sana bir haberim var.
Sana bir haberim var.
Önce sen söyle.
Önce sen söyle. Ya lütfen önce sen.
Ya saçmalama, önce sen söyle. Kız hadi söyle.
Ne olursun.
Ya sen kızacağım bak söyle.
Allah aşkına lütfen lütfen.
Ya söyler misin lütfen?
Ya sen benim azıcık söylüyorsun.
Ya söyler misin?
Ne olur sen söyle.
Ya bacım söyler misin?
Allah aşkına vallahi vurdum ha.
Tamam, çok ısrar ettin. O zaman önce ben söylüyorum. Ben Habbe'ye açıldım.
Ne?
Gittim dedim ki o 4 kişiliğin hepsi de benim dedim. <laughs> Ben de sana sevdalıyım.
Ay inanmıyorum ya. O ne dedi?
Ne desin? Böyle gözlerini büyüttü. Etti bayıldı.
Nasıl bayıldı?
Etti bayıldı.
Ay Adem sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki. İblis geldi. Darbe yapmaya kalktı. Yönetim ele geçirdi.
Yuh. Tepeleseydin.
Şu an karşında <laughs> ben durduğuma göre tepelemişim demektir değil mi Defne bacım?
Ha, evet doğru.
<laughs> Ya baktığın zaman. <laughs> Sen ne anlatacaktın? Evet. Yalnız. Evet. Ha, dansa başladınız siz. Ne? <laughs> Ne anlatıyorsun ben anlamıyorum ki. <laughs> Ne? O, sen, evet. Ha. Seviyorsun onu. Evet. Ne? Ne anlamadım. <laughs> Ne anlatıyorsun ben anlamıyorum ki. İki kelime. Yerli. Evet. Olimpiyat mesele. Olimpiyatlara başladım. Yok, ne? Ne demek? Ne demek? Ne? Ne türe? Anlamıyorum. Yok. Bende yok. Ne? Evet. Arap bacı. <laughs> Kız sinirli Arap bacı. Niye anlamıyorum? Vallahi anlamıyorum ya. Hangi film ki? Böyle evet. Ha, sinyal çakar. Sinyal çakıyorsun. Sinyal, ona sen sinyal çakıyorsun şu an. Yok yok. Sen ona ne o? Sinyal. Ya hangisi karısı? Karısı. Karısı. Onun karısı. Ha. Hangi kızı kafa. Ha. E sen Superman. Ha yerli tabii. <laughs> Yerli. Vallahi ben yok. Anlamadım.
Biz Yalın'la evlendik.
Ne?
Evlendiniz mi? Lan gel kız buraya. Ya evlenmişler ya. Ben de diyorum 2 saattir ne yapayım? Ya sana seni isteyeceğim var ya. Bir dakika. Acaba benim niye haberim yok? Bana niye haber verilmedi acaba? Şu an çok kırıldım yalnız size.
Adem, ya vallahi bak çok ani oldu. Gerçekten çok ani oldu.
Ben anlamam. Bitti kestik.
Ya dur, dur, dur. Ama olmaz.
Yeter ama hadi yürü Laz kız. Önce bir abinleri halledelim, sonra Adem'in gönlünü alırsın. Değil mi Adem?
Ya, tamam.
Hadi.
Alır alır.
Adem, Adem bak, Adem gerçekten bak. Sen burada bekle, ben senin gönlünü alacağım, tamam mı? Tamam mı Adem? Ağlama.
Önce abileri tabii. Biz neyiz ki?
Tamam. Giriyoruz ve evlendiğimizi söylüyoruz.
Aynen.
Hakkını helal et.
Savaşa gitmiyoruz Defne.
Umarım. Sen yine de helal et.
Neyi? Helal olsun.
Hadi. Abi be. Abim nerede? Ben alayım o zaman. Abi.
Lan!
Abi dur.
Toprak abi. Önce sana bir şey söylememiz lazım. Sonra istediğini yaparsın. Bana.
Ne söyleyeceksin lan? Ne söyleyeceksin lan? Ne söyleyeceksin?
Biz Defne ile
Evlenmeye karar verdik eğer sizin de müsaadeniz olursa abi.
Lan! Lan! Gel lan buraya! Lan! Bırakın lan beni! Polat tut! Lan bırakın! Abi bir dur da bir dur! Ne duracağım lan ne duracağım, herif evleneceğim diyor. Eşek başı mıyız lan biz burada?
Değilsin abi, değilsin.
Bırak! Bırakın oğlum beni! Lan bırakın!
Ay bir tanem sen iyi misin ha? Babaannem. Tontişim. Ne oldu sana böyle ya?
Cici, cici, kaçıyor.
Yüz felci geçirdi, dili de tutuldu. Stresten dedi doktor.
Ya da cici, sana sesi da ya.
Ne diyor?
Cicikçi, sana fındık yok diyor.
O yüzden?
Kalıcı mıymış bu yüz felci?
Yok, geçiciymiş. Ama üzülmemesi lazımmış. Eğer üzülürse, yani eğer üzülmezse çok kısa zamanda atlatabilirmiş.
Lan ben onu öldüreceğim.
Bırak abi, bırak abi. Vallahi bırakma.
Bırakın lan. Ben hiç bırakmam. Ben Oğlum bırakın lan! Adam mısınız lan siz? Herif burada izin almadan kızla evleneceğim diyor. Siz gidip onu tepeleyeceğinize beni tutuyorsunuz lan. Tüh lan size! Tüh lan! Yazıklar olsun lan size!
Evleneceğim dedi, bunları yapıyor bize. Bir de gerçeği söylese Karadeniz'e gömer hepimizi.
Toprak sakin.
Sakin. Sakinim Leyla. Kalk! Kalk lan! Bana bak oğlum. Şunu kafana sok. Yok sana kız falan. Defne, sen de şunu kafana sok. Bizim Araslarla işimiz bitti.
Toprak abi. Bir dinlersen.
Lan sus! Bak hala konuşuyor lan. Defol git lan evimden. Defol git bak elimden bir kaza çıkacak ha.
Ay yok, yok.
Defne'yi almadan hiçbir yere gitmiyorum. Çünkü o benim...
Yavaş gel da yavaş gel.
Defne'yi alacaksın. Defne'yi alacaksın öyle mi? Duydunuz mu lan? Defne'yi alacakmış. Bak bakalım alacak mı Defne bulabilecek misin?
Abi, abi dur, abi dur, abi.
Defne'yi bırak! Defne'yi bırak!
Bırak abi, bırak. Hadi. Toprak vallahi iyice delirdin ayol. Bırak.
Defne'yi kilitleyemezsin.
Öyle bir kitlerim ki.
Bak ben kaçırdım onu. Zorla kaçırdım. Onun hiçbir suçu yok. Defne'nin hiç suçu yok.
Ya kıyamam ben sana. Yalın, beni sakın merak etme tamam mı?
Defne. Defne güzelim. Bana yap ne yapacaksın. Onu bırak.
Lan sana mı soracağım lan? Lan sana mı soracağım oğlum? Defol git lan buradan, evimden bir kaza çıkacak.
Abi.
Lan defol git buradan. Oğlum alın bunu buradan. Abi bir dur lan bir dur. Dur. Yalın sen de çık git.
Hiçbir yere gitmiyorum. O benim karım.
Hop da tamam da tamam hadi. Hadi yalın Aras yürü. Daldık başa bela yürü.
Bundan sonra bu kilit açılmayacak. Anlaşıldı mı?
Toprak.
Leyla kes! Hiç kimse bu odaya girmeyecek. Hiç kimse.
Ya Defne'ye bir zarar verirse?
Vermez. La bir kere ben buradayım ben. Kaldı ki abim kıyamaz Defne'ye, sen merak etme. Hadi sen git koçum. Ben seni arayacağım.
Ya nasıl bırakıp giderim? Karım lan o benim karım.
Enişte, senin karın bana emanet, bana. Tamam mı? Abisine.
Babaanne o durumda olmasa burayı yakar, yine alırım karımı.
Yakarsın koçum. Yakarsın. Babaannem bir iyileşsin. Beraber yakarız. Ama şimdi git. Hadi.
Bu işe bir çare bulup döneceğim. O zamana kadar Defne sana emanet. Hepinize.
La tamam anladık da hadi bir git. Anladık, ben halledeceğim tamam dedim hadi.
Karım lan o benim.
He, bildik onu. Ama iş işten geçtikten sonra bildik. Hiç boşuna gönlümü almaya çalışma kala sen işte. Bitti, kestik. Almadık ki zaten.
Of! Ayıcığım ne yapıyordur şu anda acaba ya? Kim bilir ne haldedir ha? Ben evlenerek bu adama kötülük mü yaptım acaba ya? Yani hayatı boyunca barutçu erkekleriyle uğraşacak.
İyi misin?
İyiyim tabii. Niye ki? Bir şey mi oldu?
Kızım seni yerim ben ya.
Hı. Yine yere çaktılar.
Artık kimse bizi yere çakamaz.
Çünkü biz birbirimizin kanadı olduk değil mi?
Aynen. Bu hafif bir rüzgar. Geçecek.
Geçecek tabii. Ha, niye ki evlendik biz?
O kadar.
Hı.
Gerçi evlenince bir şey değişmedi. Senin odana hala pencereden giriyorum. Ama o küçük bir ayrıntı yani.
Yani kesinlikle ayrıntı. Minicik bir ayrıntı. Hem kim demiş canım illa insan karısının odasına kapıdan girecek diye? Hı? Biz de böyle değişik bir çiftiz yani. Farkımız, tarzımız. Hey hey. <laughs>
Komik karım benim. Komik karım benim. Defnem. Defnem seni nasıl seviyorum var ya.
Uf. Allah'ım nedir benim bu çektiğim ya? Abilerimde orantısız öküzlük, kocamda da orantısız ayılık var. Yuh. Oh.
Sende de orantısız çene var Defnem. Ben hiç şikayet ediyor muyum?
Etmiyorsun. Evlendiğimizi söyleyemediğim için bile şikayet etmedin.
Babaannen iyileşsin. Birlikte söyleyeceğiz.
İyileşir iyileşmez.
Abini de ikna edeceğiz.
Edeceğiz.
Ben bir çare bulacağım Defnem. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Hem suçlu hem güçlü öyle mi?
Abi, ben suçlu değilim.
Öyle mi? O herifle kaçtın. Günlerce eve gelmedin. Sonra karşıma çıktın, evlenmeye karar verdiğini söyledin. Evlenmeye. Hiç suçlu değilsin Defne Hanım.
Abi, Yalın ta Trabzon'dayken senden bizim için izin istedi. Gezelim dolaşalım diye istemedi o izni herhalde.
O herif Trabzon'da benden izin falan istemedi. Defne'yi seviyorum, bilmen gerektiğini düşündüm dedi. Ben o zaman onu yayladan aşağı atacaktım da. Sen de seviyorum dedin, izin verdim lan ben size. Sonra ne oldu? Herif seni terk etti. Hadi adam annesinden yaralı dedik. Bizim kızın da hatası var dedik, sesimizi çıkarmadık. Ama o durdu mu? Yok, durmadı. Senin abinin düğününe eski sevgilisini getirdi lan bu adam. Eski sevgilisini getirdi.
Çünkü beni kıskandırmak istiyordu.
Ben anlamam. Ben öyle abidik gubidik işlerden anlamam. Seni o duruma soktu mu? Soktu. Sonra evimden, benim evimden seni kaçırdı lan. Adam benim evimden seni kaçırdı lan. Delireceğim lan. Lan delireceğim oğlum. Adam benim evimden seni kaçırdı lan.
Sen de bu herifin elinden tutmuş getirmiş evlenmeye karar verdik diyorsun. İzin bizin almak hak getire. Benden izin bile almadan senin canını bu kadar yakan adamla evleneceksin ha. Senin canına okuyan bu adamın bağrına basacaksın öyle mi?
Bazen öyle oluyor Toprak. Bir insan canına da okusa sevmekten vazgeçmiyorsun. Ben çok iyi bilirim bu duyguyu.
Ne demek istiyorsun sen Leyla?
Diyorum ki aşk annesinden dayak yediği halde yine de anne diye ağlayan bir çocuk gibi. Biz de öyle olmadık mı? Ağlayıp ağlayıp sonunda yine birbirimize sarılmadık mı? Sen niye bu kızı anlamıyorsun?
Bu kızdan bizim gibi olsun Leyla. Ömrü boyunca ağlayıp üzülsün mü?
Üzülürüm abi. Ne var? Atla deve değil ya. Herkes üzülür, herkes acı çeker. Ama önemli olan acı çekmeye değer birini bulmak. Ben buldum abi, anlasana. Yalın her şeye değer.
Yok Defne Hanım. O iş öyle değil işte. Ben göz göre göre kardeşimin üzülmesine müsaade etmem. Sen de bir şey atlıyorsun Leyla. Bu kız bir Aras'a aşık oldu. Bunlar bizim gibi değiller. Sevdiklerine sahip çıkmazlar. Bak Deniz Aras'a ne yaptı? Ezgi onu kıskanıyor diye kızı başından attı. Bir de o yetmezmiş gibi gitti Damla'yı hamile bıraktı.
Ya. Ya.
Yok hanımlar yok. Araslar sizi kandırmış olabilir ama ben yemem. Bundan sonra bu odaya benim müsaadem olmadan kimse girmeyecek. Anladın mı? Sen de o heriften vazgeçene kadar bu odadasın. Otur düşün. Aklını başına topla. Dila ne yapıyorsun?
Ay! Adama bak ya. Sırf kendisine benzemiyorlar diye dünyanın en iyi insanlarını canavar sanıyor. Hala da anlatamıyorsun. <laughs> Allah'ım. Evlendiğim günün sabahında hapsedildim. Bunu da ancak bir Laz becerebilirdi. O da ben. Maşallah bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.